Şöyle biz bu projenin başladıktan sonra bir araştırma yaptık Kırşehir'de. İlk başta zaten bu pilot projelerin hedef kitlesi bölgesel kalkınmayı amaçladığı için bölgemizde ne kadar sporcu var diye bir araştırma yapınca pandemi öncesinde, belki pandemide biraz azalmıştır bunlar. Fakat sonraki son bir senede tekrar artacaktır. Pandemi öncesinde yaklaşık 4500 tane Kırşehir'de lisanslı sporcu var. Yani genç spora gitmişler, bir spor branşını seçmişler ve kendilerini oranda spor yapacak şekilde bir lisanslattırmış bu kişiler. Bunların büyük kısmı amatör sporcu ama bunların içinde işte milli sporcular var, yarı amatör, yarı profesyonel sporcular var, takımlara giden sporcular var ve üniversitemize gelen dışarıdan çok daha üst düzey elit atletler var. Bizim ilk hedefteki amacımız bu Kırşehir'deki veya çevre illerdeki bu amatör olarak spor yapan kişiler. İlk hedef kitlemiz. Onun dışında çevre illerdeki federasyonlar, kulüpler, bunlar bizim hedef kitlelerimiz. Bir 2019 yılında da gene bir çalıştay yaptık. Bu çalıştayda bu böyle bir merkezleri işleten, işte Antalya'da, İstanbul'da, Ankara'da böyle büyük profesyonel, uluslararası çalışan spor sağlığı merkezini işleten hocalarımızı davet ettik. Bu alanda sahada çalışan hocalarımızı davet ettik. Onlarla bir toplantı yaptık. Böyle bir merkezi nasıl işleteceğiz veya kitlemiz ne olmalı gibi bir belli başlı konularda. Orada şöyle bir sonuç çıktı. Aslında Türkiye'de bu merkezler var fakat oldukça az. Yani ikinci ligdeki takımlar, üçüncü ligdeki takımlar ve daha amatör takımlar böyle bir hizmete erişemiyor. Onun için eğer gerekli altyapı ve ekip oluşturulursa diğer illerden de gerçekten üst düzey sporcular bizim merkezimize geleceği söylendi. Hatta şu anda da bir hocamızla hala danışmanlık şeklinde devam ediyoruz. Uluslararası alanda çalışan. O da bu yönlendirmeleri yapacağından bahsetti ama ilk hedefimiz bölgesel, bölgemizdeki ve çevre illerdeki sporcular, daha sonra profesyonel, daha büyük üst ulusal sporcular. Aynı bunların yanında da Kırşehir halkı, işte egzersiz yapmak isteyen, spora başlamak isteyen kişiler bizim hedeflerimizde.
İnşallah şehrimiz için de iyi bir gelişme. Yani sadece şehrimizdeki sporcular değil, bölgemizdeki sporcuların dışında da ulusal çapta sporcuların da Kırşehir'e geleceği inşallah ileride.
Evet.
Bunu dört gözle bekleriz inşallah.
Evet.
Hakkı Bey, <clears throat> Sağlık merkezinde ne tür hizmetler verilecek?
Şimdi öncelikle hedefimiz tabii isimden anlaşılacağı üzere sporcularla ilgili. Yani sezona başlamadan önce, sezon arasında ve sezon sonunda analizlerini yapmak ve bu analizler sonucunda ortaya çıkabilecek risklere göre egzersiz ya da rehabilitasyon programlarını önermek.
Bu yaralanmalar, bu sportif faaliyetler sonrasında eğer yaralanma gerçekleştiyse spora dönüş öncesinde rehabilitasyon hizmetlerini, danışmanlığını yapmak, biz veremiyoruz çünkü. Danışmanlığını yapmak, rehabilitasyondan sonra da gerekli güçlenmeyi, gerekli o spora dönmeyi gerektiren kriterleri sağlıyor mu, sağlamıyor mu onları değerlendirip spora dönüş tarihini vermek ve genel olarak da halk içinde koruyucu sağlık hizmeti sağlamak aslında hedefimiz, hizmetlerimiz. Kabaca bu şekilde.
Peki Hakkı Bey, bu sporcu sağlığı veya sporcu sağlığına hizmet verecek rehabilitasyon merkezi herhalde sadece Kırşehir'de değil.
Evet.
Kırşehir'de bizi umutla ileriye sevk eden biraz da termal suyumuzun olması olabilir mi?
Evet. Tabii tabii. Bizim projemizin zaten ana hedeflerinden biri bu termali kullanmak. Ve bu termalle de rehabilitasyona veya işte sağlıklı sporcuyu da, çünkü biz sadece hastalıklı insana hizmet vermiyoruz. Hastalanmadan önce de insanlara hizmet veriyoruz. Bu termalle tanıştırıp termal rehabilitasyonun olumlu etkilerinden de faydalandırmak istiyoruz.
Ve inşallah.